Sevgilim, ben şimdi büyük bir kentte seni düşünmekteyim. Elimde uçuk mavi bir kalem, cebimde iki paket cigara. Hayatımız geçiyor gözlerimin önünden. Çıkıp gitmelerimiz, su içmelerimiz, öpüştüklerimiz, ağlarım aklıma geldikçe gülüştüklerimiz çiçekler, çiçekler. Su verdim bu sabah çiçeklere. O gülün yüzü gülmüyor sensiz. O köklensin diye pencerede suya koyduğun deve tabanı. Hepten hüzünlü bugünlerde. Gür ve coşkun bir gün ışığı dalanmış pencereye. Masada Tabaklar neşesiz, koridor ıssız, banyoda havlular yalnız. Mutfak dersen derbeder ve pis. Çiti orada duruyor, ekmek kutusu boş, vantilatör soluksuz, halılar tozlu. Giysilerim gardıropta ve şurada burada. Memo'nun Oncak sepeti uykularda. Mavi gece lambası hevessiz. Kapı diyor ki, açın beni, kapayın beni. Perdeler, gömlek değiştiren yılanlar gibi. Radyo ve sen sessiz. Tabure, sandalyelerden çekiniyor. Küçük oda karanlık. Ve ıssız, her şey seni bekliyor. Ve her şey gelmeni, içeri girmeni, senin elinin değmesini, gözünün dokunmasını. Ve her şey tekrarlıyor. Her şey tekrarlıyor. Ve her şey tekrarlıyor. Seni nice sevdiğimi.